Yusuf'umu bana geri ver.
Sen benim elimden kaçabileceğini mi sandın?
Kalbim niye böyle çarpıyor? Anladığım kadarıyla Yusuf'umun başı dertte olmalı.
Allah'a kurban edilmek istenen İsmail var ya, onun neslindenim. Sen kimin oğlusun?
Ben koyunun oğluyum.
Yusuf'u kurt parçalamadı. Onu kurt karakterli insanlar parçaladı. Caniler!
Üzülme Yusuf. Bugün bunlar senin satın alıcın. Ama bir gün sen bunları satın alacaksın.
Mısır'ın ileri geleni ve Mısır orduları komutanı Potifar ekselansları 3000 deben öneriyor.
Bu köle Potifar ekselanslarına satıldı. Ben bir köle değil, Allah'ın sevdiği bir kulu, onun bir peygamberini satmışım.
Bu çocuk benim sana bir hediyemdir. Ona istediğin gibi seslenebilirsin.
Yüzersif.
Hz. Yusuf bu akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.